Sevgili sekizinci sınıf öğrencilerimiz, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sekizinci sınıf İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük dersi ikinci dönem birinci yazılı sorularıyla karşınızdayız. Sorularımıza başlamadan önce bu yazının P D F'ini alt taraftaki açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Ayrıca diğer sekizinci sınıf yazılarına ise kartlar kısmından ulaşabilirsiniz. Benim çok sevdiğim, anlatırken hikayelere daldığım dersimiz İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük dersine ilk sorularla başlıyoruz. Gazi Kemal Atatürk'ün, Mustafa Kemal Atatürk'ün ilkeleri var. Ve bu ilkeler burada verilmiş. altı tane ilke. Bunlar nelerdir? Cumhuriyetçilik, milliyetçilik, halkçılık, laiklik, devletçilik ve inkılapçılık ilkeleri. Bunlarla ilgili burada ise iki, dört, on tane madde verilmiş ve öncelikli olarak hangi ilkeyle ilgili olduğunu bize sormuş. Peki bunu anlatmadan önce ben size şu ilkelerin, biraz daha şöyle kamerayı ışığını ayarlayayım, İlkelerin ne olduğundan kısaca bahsedeyim. Cumhuriyetçilik ilkesi yönetim şeklinin cumhuriyet olduğundan bahsediyor. Bunun üzerine bilgiler gelecek. Milliyetçilik ilkesi ise Türkiye'de üretilip Türkiye'nin yararına, Türkiye devletinin yararını korumaktır. Halkçılık ise halkın yararına olan yapılardır. Laiklik ise bir nevi akla bilime uygunluk demektir. Devletin e, devlet ve din işlerini birbirinden karıştırmamak klasik tanımdır ama o değildir aslında. Akla bilime uygunluktur. Devletçilik ise devletin kendi eliyle fabrika açması olarak ifade edebilirsiniz. İnkılapçılık ise yenilik anlamına gelmektedir. Peki bakalım kelimelerle bunları nasıl yerleştireceğiz? bir. Saltanatlığın kaldırılması. Hocam saltanatlık nedir? bir Kasım günü saltanatlık kaldırıldı. Saltanatlık Osmanlı yönetim şeklidir. Bir nevi aklınızda bulunsun. Osmanlı yönetim şeklidir. E, saltanatlık kaldırıldıktan sonra yerine ne geçildi? Cumhuriyet. O zaman saltanatlığın kaldırılması cumhuriyetçilik ilkesiyle alakalı mı? Alakalı. Yakında gireceğiniz lise sınavlarınızda bu tarz sorular karşınıza çıkabilir. Tekke, zaviye, türbelerin kapatılması. Şimdi burada dikkat edin. Tekke kapatılmış, zaviye kapatılmış, türbe kapatılmış. Buralar aslında bireysel olarak din eğitiminin verildiği yerler. Buralar kapatılıp ve milli eğitim üzerinden din eğitimi verilmeye başlanmış. Yani din ve devlet işleri ayrıştırılmış, laiklik ilkesiyle alakalıdır. Soyadı kanunu. Ha, bu ne? Benim adım Kaan. Allah'tan bir tane bulunan bir isim. Öyle çokça bulunan bir isim değil. Ama Ahmet adını düşünün. Şimdi Osmanlı döneminde Ahmet var. Kimin Ahmet? Ya Mehmet'in oğlu Ahmet. Hangi Mehmet'in oğlu? Ya öteki Mehmet var ya, şu kel Mehmet, işte kısa Mehmet, uzun Mehmet, şu Mehmet, bu Mehmet.
Lakaplar çıkmaya başlamış değil mi? Halk arasında itici sözcükler çıkmaya başlamış lakaplarda. Çok değişik lakapları olanlar var. Ha, bu lakapların önüne geçilmiş. Dikkat edin. Halkın yararı, bireylerin yararı düşünülmüş. Mesela Kaan dediğinde ben olduğum ne yapılmış? Anlaşılmış. Tabii soyadım Çakmak, Kaan Çakmak dediğinde ben olduğum anlaşılmış. E burada halkın yararı düşünüldüğü için halkçılık ilkesi geçerlidir. Kabotaj Kanunu'nun kabul edilmesi. Kabotaj Kanunu nedir biliyor musunuz? Kabotaj Kanunu Türk denizlerinde Türk gemilerin, Türk bayraklarının sallanması ve biz bunu bayram olarak kutlamışız. Gerçekten de kutlamamız gereken bir yapı. Şimdi düşünün. Türk denizleri, Türk bayraklı gemiler, Türk gemileri. E ne var? Milliyetçilik var değil mi burada? O zaman milliyetçilik ilkesidir. Uşak Şeker Fabrikası'nın açılması. E şimdi Uşak Şeker Fabrikası'nı kim açmış? Atatürk döneminde açılan bir fabrikadır ve ilk fabrikadır. Çok da ilk şeker fabrikasıdır. Çok da önemli bir yapıdır. Bu devletin eliyle devlet halkının yararını düşünmek amacıyla bir fabrika açmış. Yani burada devletçilik ilkesini ne yapmış? Uygulamış. Bakın tekrardan söyleyeyim. Yönetim şekli değişmiş, cumhuriyetçilik. Tekke zayiye kapatılmış, din ve devlet işleri ayrıştırılmış. Soyadı kanunuyla halkın yararı düşünülmüş. Kabotaj kanunuyla Türk bayrakları sallanmış. Uşak Şeker Fabrikası'yla da devlet bir fabrika açmış. Ha, bunları yaptık. Geldik şimdi yan tarafa. Türk Dil Kurumu'nun açılması. Bak adı üzerine ne diyor? Türk Dil Kurumu, Türk Tarih Kurumu. Yani milliyetçilikle. Milliyetçilik dediğiniz Türklüktür, Türkçülüktür. Unutmayın. Ölçü birimlerinin değiştirilmesi. Ha. Şimdi eskiden ne yapıyordu? İşte çinik minik gibi, işte bir karış gibi mesela ölçü birimleri vardı. Artık neye geçtik? Metreye geçtik, santimetreye geçtik, kilograma geçtik. Yani aslında bilimle uyum sağladık. Burada da ne var? İnkılapçılık vardır. Aşar vergisinin kaldırılması. Bak aşar vergisi nedir biliyor musunuz? Aşar vergisi halktan alınan hayvan vergisidir bir nevi baktığınızda. Bu kaldırılarak kimin yararına olmuş? Halkın yararına değil mi? Baktığınızda halktan vergi kaldırılmış. Ha, o zaman burada ne vardır? Halkçılık ilkesi vardır. Şeriye Evkaf vekaletinin kaldırılması. Bu da şu andaki Diyanet İşleri'nin gibi bir yapı. Bu kaldırılıp daha sonra Diyanet İşleri Başkanlığı açılmıştır. Bu da yine laiklikle alakalı bir yapıdır. Hafta sonu tatilinin değiştirilmesi de yine inkılapçılık tarih, inkılapçılıkla ilgili bir yapıdır. Peki geldik size bir soru. Sorum şu. Yorum kısmında bekliyorum cevapları. Yorum kısmında bekliyorum. Önce yazayım.
Türkiye'nin Latin harflerine geçmesi Atatürk ilkelerinden hangisiyle alakalıdır? Türkiye'nin Latin harflerine geçmesi Atatürkçülük ilkeleriyle hangisiyle alakalı, yorum kısmına yazın bakalım. Geldik şimdi on tane boşluk doldurma var. Önce kelimeler şöyle dursun. Kelimelerin yettiği kadar dokuzu sığıyor arkadaşlar ekrana. Daha sonra oradan ilerleyelim. İngiltere'nin uzak doğu sömürgesine giden yolu kesmek için Almanların isteği üzerine açtığımız cephe Birinci Dünya Savaşı'nda İngilizler geldi, ne yaptı? Bizim çoğu bölgemizi ele geçirdi. Fransızlar bir yandan, bütün gavurlar yedi düvel geldi. Ha, yedi düvelde yıkabildi mi? Allah'a çok şükür yıkamadı. Daha da yıkamaz. Şimdi burada biz İngilizlerin uzak doğu sömürgelerini geçmelerini engellemek için bir tane kanal var burada, tamam mı? Bu kanalın adı ne? Süveyş Kanalı. Bu Süveyş Kanalı bu geçişin sağlandığı yer, tamam mı? Biz buraya kanal cephesini açtık. Ne yaptık? Kanal cephesi. Ne yaptık? Oradan İngilizlerin sömürgelerine gitmesini engelledik. Adana ve çevresinde düşman işgalinden korumak için kurulan cemiyet. Adana sorusu bir önceki yedinci sınıfta da geldi. Oradakilere de Adanalılara selam söyledim. Yine Adanalılar varsa içinizde hepsine selam olsun. Hepsi mert, yiğit insanlardır. Tabii ülkemin dört bir yanı güzel insanlarla dolu. Şimdi burada Adana ve çevresinde düşmana karşı kurulan cemiyet Kilikyalılardır. Unutmayın bakın, Kilikyalılar. Yararlı bir cemiyettir. Çokça mücadele ve savaş etmişlerdir. İtilaf devletlerinin Rusya'ya yardım götürmek ve Osmanlı'yı savaş dışı bırakmak için açtığı cephe. En önemli cephelerden biri. Çanakkale içinde dediğimiz Çanakkale cephesidir. Burada ne yapmak istediler? Osmanlı'yı gelip İstanbul'u almaya kalkacaklardı. Rusya'ya da yardım göndereceklerdi. Ne yapacaklardı? Osmanlı'yı savaştan çekip Rusya'yı güçlendireceklerdi. Kusura bakma da orada iki yüz elli bin şehit vermiş bir milletiz biz. O Çanakkale cephesi geçilmedi. Evelallah geçilmeyecek. Paris Barış Konferansı kararlarının gerekçe göstererek İzmir'i işgal eden devlet, sonra da Gazi Mustafa Kemal Atatürk tarafından dokuz Eylül günü İzmir'in kurtarılmasıyla beraber denize dökülüp kendi ülkelerine böyle denizden yüze yüze giden, yüzmeyi çok seven bir devlet kimdir? Yunanistan. Uluslararası sorunları barış yoluyla çözmek için Birinci Dünya Savaşı sonunda kurulan teşkilat ise Milletler Cemiyeti.
Çok bir önemi yok bunun. İşte böyle aklınızda bulunsun. Şöyle aşağı tarafa doğru indireyim. Ben yukarıdan kelimeleri size söylerim. Zaten yazıyorum. Ermenilere karşı düzenli ordu ile mücadele edilen cephe. Bakın ben de üniversitemi okuduğum yerlerden biridir. Çok güzel bir yerdir. Erzurumlu olanlar varsa içinizden onlara da selam olsun. Doğu cephesi. Hatta benim eğitim fakültem, yani üniversiteyi okuduğum fakülte Kazım Karabekir Eğitim Fakültesiydi. Yani Kazım Karabekir Paşa'mız Doğu cephesinde Ermenilere karşı mücadele vermiştir. Lozan'da çözüme kavuşturulamayan tek konu Musul sorunudur arkadaşlar. Ah, içimizde bir yaradır. Musul meselesi. Kuvayi Milliye Birlikleri tarafından Yunan ordusuna karşı yapılan ve kaybedilen taarruz ise Gediz taarruzudur. Bakın dikkat edin. Gediz taarruzu. Şimdi hocam orada mesela kelimeler içerisinde büyük taarruz var. Acaba büyük taarruz mu? Yok. Büyük taarruzu yendik zaten. Bakın burada dikkat edeceğiniz nokta Kuvayi Milliye Birlikleri. Büyük taarruz düzenli orduyla yapılmış bir savaştır. Gediz Muharebesi ise Gediz taarruzu dediğimiz muharebe taarruzu mu yazdım? Muharebesi diyeyim. Özür dilerim. Aslında bir nevi taarruzu diye de geçer de zaten bir farkı yok. Gediz Muharebeleri Kuvayi Milliye tarafından yapılmış bir muharebedir. Kuvayi Milliye de gerçekten bu ülkenin evlatlarıdır. İyi mücadele vermişler. Allah hepsine gani gani rahmet eylesin. Hepsinden Allah razı olsun. Bir sözüm vardır. Çok çok kullanırım. İnşallah siz de ilerleyen hayatınızda bunu kullanırsınız. Biz dedelerimizin mirasını yiyoruz. Gerçekten onlar olmasaydı bugün biz burada rahat rahat oturamayacaktık. Rahat rahat burada eğitimimizi veremeyecektik. Batı Anadolu'da Yunan işgalini sona erdiren savaş. Neydi soru? Batı Anadolu'da Yunan, öyle bir duygusal ana geçtim. Yunan işgalini sona erdiren savaş nedir? Tabii ki de Büyük Taarruz'dur. Gazi Mustafa Kemal Paşa aldı yirmi altı Ağustos günü. Ordularıyla birlikte çıktı. Afyon cephesinden başladı ve dokuz Eylül günü İzmir'i kurtardı. Yunan'ı da ne yaptı? İşte denize döküyor. Yüzmeyi bilen millet değil mi? İşte onlar. Kütahya Eskişehir Muharebesi sırasında toplanan eğitim kongresi. Bakın bu çok önemlidir. Daha bakın Kütahya Eskişehir Muharebesi zamanında Atatürk Eğitim Kongresi'ni toplamıştır. Maarif Kongresi'dir. Maarif Kongresi'dir. Düşünün, savaş daha bitmemiş. Bak Kütahya Eskişehir'deyiz. Daha Sakarya Savaşı olacak, Büyük Taarruz Savaşı olacak ve Atatürk kafasında savaşı bitirmiş. Asıl savaşın cahillikle olduğunu düşünmüş ve Maarif Kongresi, yani Eğitim Kongresi yapmış. Çok da güzel yapmış.
Geldik şimdi test sorularımıza. Birinci soruyla devam edelim. Şöyle ayarlayalım. Misak-ı Milli belgesinde yer alan milli ve ekonomik gelişmelerimizi engelleyen siyasi, adli ve mali sınırlamalar kaldırılmalıdır kararı ile aşağıdakilerden hangisinin kaldırılması amaçlanmıştır? Bakın dikkat ederseniz milli ekonomimizi sınırlandıran mali ekonomik sınırlandırmalar. Kim sınırlandırmış? Yabancı devlet. Biz yabancı devlete ne vermişiz? Kapitülasyonlar vermişiz. Fransızına, İngiliz'ine demişiz ki İngiliz'e. Gel demişiz, ben senden vergi almayacağım. Sen benim ülkemde bütün malları sat. Şu kalem benim malım, şu kalem İngiliz'in malı. Ben buna on lira vergi veriyorum. İngiliz vergi vermeden satıyor. E bunlar bizim iç ekonominin canlanmasını ne yapmıştır? Engellemiştir. Metin öğretmenler, öğretmen cemiyetler konusunu anlatırken öğrencilerden yararlı cemiyetleri yazmalarını ister. Fakat tahtaya yazılan cemiyetlerden birisi yararlı cemiyet değildir. Buna göre zararlı olan cemiyet hangi seçenekte verilmiştir? Bak, Kilikyalılar, Adanalılar gerçekten ha, harbi adamlardır, yararlıdır. İzmir Müdafaa Hukuk yararlıdır. İzmir'in insanı da güzeldir. İzmir'e de selam olsun. Herkese verdik. Adana'ya, Erzurum'a, İzmir'de verdik. Bir de Kayseriliyim. Kayserileri de varsa onlara da selam olsun. Reddi ilhak, yine bak ilhak dediğimiz işgaldir. İşgali reddeden cemiyet ama Mavri Mira kim biliyor musun? Bunlar Rumlar tarafından kurulmuş bize zararlı cemiyetlerdir. Bunlar iyi bir şey değil. Geldik birinci İnönü Zaferi sonrası. Moskova Anlaşması imzalandı. Afganistan ile dostluk anlaşması imzalandı. Teşkilat-ı Esasiye Kanunu kabul edildi. Buna göre birinci İnönü Zaferi'nin ortak olarak hangi alanda sonuçlar ortaya çıkmıştır? Şimdi uluslararası nedir? Ülkeler arasıdır değil mi? Şimdi Moskova kim? Rus. Değil mi? Afganistan kim? Afganlar. Teşkilat-ı Esasi nedir biliyor musun? Anayasa. Anayasa. E hocam biz bununla uluslararası, bununla uluslararası ama anayasayı biz nedir? Anayasanın başında ne vardır? Koskoca Türkiye Cumhuriyeti Devleti vardır. İç meseledir değil mi? Ha o zaman uluslararası değil. E diplomatik diyoruz. E diplomatikte tamam bu iki devlet, diplomatik ne demektir? İki devletin anlaşması. E Rusya ile Türkiye. Tamam güzelim ülkem Türkiye. Şöyle bir kalp koyayım yeterlidir zaten sadece. E Rusya ile Türkiye, Afgan'la Türkiye ama anayasada Türkiye ile Türkiye mi diyeceğiz? Yok. Burada da bir diplomatik ilişki yok. E dış politika değil. Anayasa iç politika ama bu bir siyasi başarıdır. Yani gidip Ruslarla anlaşma imzalayıp seni tanıtırsan, ülkeni tanıtırsan, Afganlarla dostluk imzalarsan, gelip bir de ülkende çok güzel bir teşkilat-ı esasiye kanunu yaparsan bu bir siyasi başarıdır.
Geldik dördüncü sorumuza. Mustafa Kemal başkanlığındaki temsil heyetinin Ankara'yı merkez seçmesinde Ankara'nın özelliklerinden hangisi veya hangilerini etkili olmuştur? Şimdi öncelikli olarak Mustafa Kemal zaten Samsun'a çıktığında İzmir'in işgal edildiğini duymuş. Tamam mı? Yani Batı cephesinde düşmanın olduğunu biliyor. Atatürk ne diyor biliyor musun? O düşman oradan gidecek. Hatta güzel bir sözü de vardır. Geldikleri gibi giderler. Ha şunu da söyleyeyim, bir de ben katayım yorum. Geldikleri gibi de gittiler. Ha Batı cephesine yakın olması Ankara'yı seçmesinde yakın mı? Yakın. Güvenli bir yer mi? Evet. Çünkü oraya bir düşman gelme durumu yok. Ulaşım ve haberleşme imkanlarına sahip mi? Evet. Şu anda mesela Ankara'dan geçmeyen bir ulaşım var. Yok. O zaman da aşağı yukarı öyleydi. Yani üç seçenekte vardır. İkinci İnönü Savaşı. İkinci İnönü Savaşı'ndan sonra ordumuz ve savaşta zarar gören halk için yardım kampanyaları başlatılmıştır. Bu bilgilerde Türk milletinin hangi yönü ön plana çıkarılmıştır? Bak burada aslında yardım kampanyası dediğimiz şudur. Hatta e, tekalifi milli emirleri dediğimiz emirler var. İşte Büyük Taarruz döneminde halk üzerinden iki arabası olanın bir arabası alınmış. Çorabı olan alınmış. Ne bileyim ekmeğe bölüşülmüş. Yani alınmış derken halk kendi getirmiş ha. Yanlış anlamayın. Bunlar da tek tek not edilmiş. Yani demiş ki Gayserili Kağan'dan demiş işte bir çorap demiş. Bir çift çorap, iki ekmek, beş şey, çadır. Sonra Cumhuriyeti ilan ettikten sonra demişler ki kim devletine yardım etti, devletinin zor gününde bulundu, gelsin bunların karşılığını alacak. Bir Allah'ın kulu gelmemiş. Niye biliyor musun? Biz yedi düvelle savaşmışız, tam bağımsız ülkemizi almışız. Onun için kimse gelip de o verdiği bir çorap, verdiği bir araba, verdiği bir çuval buğdayı almaya gelmemiş. Biz ülkeyi kurtarmışız. Asıl mükafat budur. Ha bu bizim çalışkanlık, misafirperverlik, barışseverlik bunlar da var. Elhamdülillah üçü de var. Ama bizim dayanışmamızla ilgili. Biz birlik olduğumuzda velev ki İzmir'deki depremde, velev ki başka bir yerdeki bir doğa olayında ya da Giresun'daki o sel felaketinde hepimiz ne yaptık? Elimizi taşın altına koyduk ve yardımımızı ettik. Biz bir olduğumuzda çok güzel bir milletiz. Onu bunu bilmem. Bu bilgilerle Selanik şehrinin hangi özelliği hakkında doğrudan bilgi verildiği söylenemez. Bakalım. Osmanlı sınırları içerisinde Türklerle beraber farklı milletler bulunuyordu. Mustafa Kemal'in çocukluk döneminin geçirdiği Selanik'te Türklerle birlikte Rumlar, Bulgarlar, Sırp, Yahudi, Ermeni gibi azınlıklar yaşamaktaydı. Niye yaşıyordu biliyor musunuz bunlar? Çünkü Osmanlı Devleti'nin çok güzel bir politikası vardı. Hoşgörü politikası. Sırp'a demedi ki sen Türksün, sen Sırpsın, yaşa dedi. Bizde bir hoşgörü politikası vardı. Ondan dolayı kardeş kardeş yaşıyorduk zaten biz. Sonra bu nedenle dil, inanç, gelenek ve görenek farklılık gösteriyordu. Avrupa'da yayılan fikirler şehre kolaylıkla yayılabiliyordu. E şimdi dini anlamda farklılıklar var mı? Bakın dil, inanç var mı? Var.
Sosyal anlamda var mı? Var. Kültürel anlamda var mı? Var. Ama eğitim anlamında ne yapmamış? Bir açıklama yapmamış. Şu şekilde okullar vardı, bu şekilde okullar vardı şeklinde bahsetmemiş. Arkadaşlar sorularımız bu şekilde. Umarım valla benim için güzel bir ders anlatımı geçti. Onun için diyorum ya hani çok sevdiğim bir ders. Gerçekten anlatırken böyle keyif aldığım bir ders. Bu sınavdan beklediğimiz not, siz de keyif alarak sınavınızı yapıp bir çizgi, iki yuvarlak gülen gülen yüzler almanız dileğiyle. Dedelerinize yakışan yüzler almanız dileğiyle. Yani tarihinizi güzel bilin. Geçmişini bilemeyen geleceğe ışık tutamaz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.